Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Android'in kanayan yarasını deşeceğiz. Gittiniz, 12.000 TL para verdiniz ve kendinize Samsung Note 20 Ultra aldınız. Bu telefon Türkiye'de paranın satın alabileceği en iyi kameraya sahip Android telefonlardan bir tanesi. Tam 108 megapiksel ana kameraya sahip. F1.8 diyafram, 1 bölü 1.33 inç kamera sensör boyutu, tam 50x hibrit zoom, 5x'de optik zoom yapabiliyor. Tam 8K 24 kare video kaydı yapabiliyor. Hatta 4K 60 FPS bile video kaydı yapabiliyorsunuz. 3 kamera sensöründe de OIS yani optik imaj sabitleyici hem donanımsal hem de yazılımsal olarak sunuluyor. Kısacası Android dünyasının en kaliteli kamerasına sahip telefonlarından bir tanesi. En tepe modelleri. Ama bu telefonun bir kusuru var. Instagram'da hikaye paylaşmak istediğiniz zaman kalite, yaşam ve teknolojiyi konu aldığım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Android kullanıcıların kanayan yarasını deşeceğiz. Bugünkü konumuz Android kullanıcılarının her zaman şikayetçi olduğu bu Instagram Storiesi yani Instagram hikayeleri olayı. Android telefonlarla Instagram'da hikaye paylaşmak istediğiniz zaman kalite çok kötü oluyor. Peki neden? Buna ne sebep oluyor? Neden Android kullanıcıları aynı Apple iOS kullanıcıları gibi kaliteli hikayeler paylaşamıyor? Storyler kaliteli değil. Android ve Instagram bu konuda sürekli birbirlerini suçluyorlar. Android konunun Instagram'la alakalı olduğunu söylüyor. Ama Instagram ise ısrarla konunun Android'den kaynaklandığını belirtiyor. Peki gerçek sorun ne? Hadi şimdi başlayalım ve sorunun derinine, sebeplerine inelim. Birinci sebep donanım. Her firma farklı kamera donanımı ve o donanımın farklı yazılımlarını kullanıyor. Örneğin Huawei Leica lens üreticisiyle anlaşırken Samsung Sony IMX sensör kullanıyor. Piyasada şu an akıllı telefonlara kamera lensi üreten 6 tane firma var. Bu firmalar Sony, Toshiba, ST Micro, Sharp, OmniVision ve Aptina. Android telefon üreticisi firmalar her telefonlarında farklı marka kamera sensörü kullanabiliyorlar. Bu da Android işletim sisteminin her bir farklı kamera sensörü için farklı kod yazılması, ek kod yazılması ve donanımın yazılıma entegre olması anlamına geliyor. Firmalar ne kadar farklı kamera sensörü kullanırsa, firmalar ne kadar farklı kamera yazılımı kullanırsa donanımın yazılım tarafından algılanması da bir o kadar karmaşık hale geliyor ve zorlaşıyor. Fakat telefon üreticileri telefonlarını üretirken bu kamera donanımlarını yazılımı optimize edebiliyor. Yani Android işletim sistemi aslında kullanılan kamera sensörünü görüyor, tanıyor ve net bir şekilde, stabil bir şekilde siz kullanabiliyorsunuz. Fakat üçüncü parti uygulamalara yani Instagram, WhatsApp, Twitter gibi uygulamalara sistem kameraları optimize edilebiliyor mu? Hayır. İşte bütün sıkıntı burada başlıyor. Kimi telefonda görüyorsunuz bir kameraya sahipken kimi telefonlar 2, hatta 3, hatta 4, 5 kameraya sahip Android telefonlar var. Bütün bu kamera donanımlarının Android işletim sisteminin kamera IP'si içerisinde yer alması gerekiyor. Her Android telefonun ekran çözünürlüğü farklı. Bunun yanı sıra kamera sayıları farklı. Hatta içindeki işletim sistemi bile farklı.
Şu an kimisi Android 10 kullanırken kimi telefonun içinde Android 8 var, hatta 7 var. Hal böyle olduğu için de ne kadar çok farklı donanım varsa yazılımı optimize etmek de o kadar zorlaşıyor. İkinci sebep, Android işletim sistemi yazılımının kullanım oranları. İşte bir diğer sorun da bu. Şu an bugün bütün dünyada Apple iPhone kullanan cihazların %80'i en son sürüm iOS versiyonunu kullanıyor. Yani şu an hepsi 14.5'teler. Fakat maalesef Android'de bu durum böyle değil. Merak ediyor musunuz? Şu an Android kullanıcıların kaç tanesi Android 11 yani en son sürümü telefonlarında kullanıyorlar? Hemen size cevabını vereyim. Sadece %24'ü. Evet, Android dünyasının sadece %24'ü en son sürüm Android 11'i telefonlarında kullanıyor. Hatta şu an Android 10, 9, 8, hatta 7, 6 kullanan insanlar bile var. Ve bu insanların sayısı azımsanmayacak kadar fazla. Hal böyle olduğu için Instagram yeni güncelleme yayınladığı zaman işletim sisteminin versiyonu eski olduğu için kamera IP'sinde sorunlar ortaya çıkabiliyor. Kameralar stabil bir şekilde çalışmayabiliyor ve tam performansından yararlanamıyorsunuz. Tabi bu sadece ortaya kamera sorununu çıkarmıyor. Aynı zamanda güvenlik sorununu da ortaya çıkarıyor. Eğer diyelim ki işletim sisteminde bir açık varsa, bir hata varsa Android bunu yeni yazılım güncellemeleriyle düzeltiyor. Ama siz tabi yeni güncellemeyi alamadığınız için o hata düzeltilmemiş bir şekilde telefonu kullanmaya devam ediyorsunuz. Yani telefonunuz tehditlere açık. Peki suçlu Instagram mı yoksa Android mi? Arkadaşlar cevabı veriyorum. Android. Android donanımlar bu saydığım sebeplerden ötürü ortak paydada buluşamıyorlar. Eğer bunu Android düzeltmezse Instagram'ın Android telefonlarda düzgün çalışması için Instagram'ın her telefona özel kod yazması gerekiyor. Her modele özel ayrı ayrı Instagram güncellemesi gerekiyor. Tahmin edersiniz ki şu an 10, 12 hatta 15 Android üreticisinin piyasada onlarca, yüzlerce telefon modeli var. Instagram tarafından her bir telefona model model ayrı ayrı kod yazmak, Instagram'ı Android telefonlar için her bir telefon için ayrı ayrı optimize etmek tam bir delilik. Ve Instagram'da böyle bir şeye zaten kalkışamaz ve kalkışmıyor da. Ama size bununla ilgili güzel bir haberim var. Google Eylül'de çıkacak Android 12 ile birlikte kamera IP'sinde bir değişiklik yapıyor. Artık Google'ın iddiasına göre üçüncü parti yazılımlar yani Facebook, Instagram, WhatsApp kameranın gücünden tam anlamıyla yararlanabilecek, kayıpları en aza indirecek. Uygulamalarda kamera optimizasyonunun artacağı da söyleniyor. Tabi bu iddialar şu an sadece bir iddia. Eylül'de Android 12 telefonlara yüklenmeye başladığı zaman bunun gerçek olup olmayacağını hep birlikte göreceğiz. Bugünkü videodan bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için bilgilendirici olmuştur. Videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla lütfen paylaşın. Beğeni atın. Eğer beğenmediyseniz de lütfen dislike atmaktan, videoyu beğenmemekten çekinmeyin. Tabii ki bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.